Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Her zaman olduğu gibi sesli dualar farkıyla en etkili dualardan bir tanesini daha siz değerli kardeşlerim için yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, sıkıntıdan kurtulmak için dua ve en etkili dilek duası. Sıkıntılardan, gamdan, kederden kurtulmak ve çok istediğiniz dileklerinizin kabulü için Bismillahirrahmanirrahim. Festecebna lehu ma necceynahu minel gam ve kezalike nuncil müminin. Enbiya suresinin 88. ayeti arkadaşlar. Anlamı ise hemen imdadına yetiştik, gamdan kurtardık, onu inananları işte böyle kurtarırız biz anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, gün içerisinde 100 defa okunur. Yunus peygamberin tabii ki balığın karnında kurtuluş beratıdır. Rabbimiz dua edenin duasını icabet eder. Ruhsal sıkıntılara, hastalıklara iyi gelir, zihin detoksu sağlar. Evet, okununca melekler yardımına gelir, kazaya belaya engel olur. Duaların peşinden okunursa icabet garantisi olur. Hiçbir şey engel olamaz Allah'ın izniyle dostlar. Bu önemli ayeti biz de gün içerisinde 100 defa okuma gayreti içerisinde olalım inşallah. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.